Herkese yeniden merhaba. Bugün kripto paralardan bahsetmek için çok güzel bir gün. Bitcoin'de, altcoin'lerde ciddi, belirgin yükselişler var. Piyasa gelecekten umutlu. Fed'in 50 baz puanlık faiz indirimine gitmesiyle birlikte, daha da faiz indirimlerinin yıl sonuna kadar beklenmesiyle birlikte aslında piyasaya para akışının hızlandığını, hacmin arttığını görüyoruz. Hepsini konuşacağız. Siz de benim gibi bir kripto para yatırımcısıysanız, kripto paralarla ilgiliyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün Fed'in 50 baz puanlık faiz indirimini konuşacağız. Tabii ki piyasaya nasıl etkiledi? Analizleri getireceğim. Çok önemli gelecek için beklentileri hızlıca konuşacağız. Ve son videoda bahsettiğim kripto alımına değineceğim. Dün hangi kripto parayı almıştık, bugün hangisini alacağız ve daha önce bir tane seri yapmıştım TikTok'ta. TikTok banladığı için 5 günün sonunda <laughs> bitirmek zorunda kalmıştık ama orada aldığımız kripto paranın toplam cüzdan değerinin 2 katına çıktığını göreceksiniz. Birazdan onu da göstereceğim. Bugün piyasaya etkisine bakarken isterseniz grafiklerle başlayalım. Dün aslında şunu konuşmuştuk. 25 puanlık faiz indirimi aslında piyasada fiyatlandı. Bunun bir etkisi olacağını çok düşünmüyorum ama 50 baz puanlık faiz indirimi gelirse piyasada yükselişi tetikleyebilir ya da bazı analistlerin söylediği gibi belirsizlik durumunda insanlar biraz daha ne yapacaklarını, piyasanın nasıl gideceğini görmek isteyebilirler. Güzel bir sıçrama oldu. Belirsizliğin ötesinde umutlu bir piyasa var. Bunun ilk sebebi aslında haberlerden de birazdan bakacağız. Gelecek için beklentilerin de pozitif olması. Daha önce FED faiz indirimine gittiğinde işte %80 belki daha fazla oranda kripto paralara, riskli varlıklara olumlu yansıdığını gördük. Bitcoin grafiğine bakalım şimdi hızlıca. 59.500 seviyesinden yaklaşık olarak sıçradığını görüyoruz. Dün bu seviyeyi konuşmuştuk. Bugün gün içerisinde 62.500 doların üzerine çıktı ama oradaki direnci üzerinde tutunmasına el vermiyor. Şimdi bu noktada satış baskısını kırabilecek mi? 62.500 Amerikan doları üzerinde tutunabilecek mi? Buna bakacağız. Bizim hedefimize geldiğini söyleyebiliriz ilk aşamada. Buradan biraz daha satışlar gelebilir. Destek seviyesi yani aslında 59.500'lere düşmesi, 60.000 dolara düşmesi bile değil. Daha bir denemeyle çıkacak mı? Trendin üzerine kırılmaya, direnci geçmeye çalışacak mı? Buna bakacağız. Evet, bu bir ok. Şimdi Bitcoin için şöyle bir şey var. Aslında birazdan gösterecektim ama heyecanı kaybetmek istemiyorum. Günlük grafiğe baktığımızda 50 ve 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktığını, bunlardan kuvvet aldığını görüyoruz. Şimdi 50 günlük hareketli ortalamanın da üzerine çıkması ciddi bir yükseliş devamı gelebilir beklentisi oluşturuyor. Bu bizim için Daha uzun vadede pozitif bir tablo. O yüzden Bitcoin için tekrar bir deneme bakalım gelecek mi? Ether'e baktığımız zaman arkadaşlar onun da son dönemdeki direnci yaklaşık olarak 2400 dolarların üzerinde olduğunu görüyoruz. Yine son dönemdeki tepe noktasını sağ olsun test etmiş. 2500 dolar üzerinde tutunabilecek mi? Bunu takip edeceğiz. Son dönemdeki tepe seviyeleri bizim için kuvvetli bir direnç bölgesi oluşturacak. Çünkü son alışlar yine o noktalardan satmak isteyecektir. Satış girmek için, duvar örmek için güzel seviyeler. BNB yükseliş trendinde devam ediyor. 550 doların üzerinde. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Yine Ether'deki gibi altcoin'lerde son dönemdeki tepe seviyelerinin direnç olarak çalıştığını göreceğiz. BNB için de bu yaklaşık 580 dolar diyebiliriz. Ve Arbitrum. Dünkü videoda şimdi bunu konuşmuştuk. Her gün video içerisinde 50 dolarlık kripto para alıp boğa piyasasına kadar ne kadar kar elde edeceğimize bakalım diye. Tam alış için söylediğimiz destek seviyesine geldiğini görüyoruz. Şimdi burada zaten 50 sent seviyesine inen Arbitrum'un tekrar 55 sent seviyelerine çıkması ve beklediğimiz gibi yükseliş kanalındaki üst trendten bir red yemesi söz konusu. Şimdi buradan kırılım gelecek mi? Asıl bizi heyecanlandıran bu. Cüzdanımız açısından da çok iyi bir başlangıç oldu. Size bekliyorum. Tabii 46. Bakın videodan sonra 50 sentten nasıl kuvvet almış. Kanıt desen var. Bu videoda alacağımız kripto para için size 3 tane önerim var. Şimdi bunlardan bir tanesini seçip yorumlara yazmanızı istiyorum. Bir tanesi Solana. Solana beklediğimiz destek bölgesine geldi gördüğünüz gibi. Hatta ilk başta gelmedi, galiba gerileme yaşanmayacak demiştim ama beni bile utandırıp daha bile altına kırıldığını görüyoruz. Ama buradan kuvvet aldığını, 128 doların çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şu an 138 dolar seviyesinde. Tahmin edersiniz ki son dönemdeki tepe seviyesinden red yemiş. Gidişat belli. Şimdi Solana Ether'le birlikte hızlı yükselişini başlatabilir. Altcoin'lere yansıyacak yükseliş de bizim için önemli. Burada Solana'yı değerlendirebiliriz. Tron'da özellikle ağda çıkan meme coin'lerle birlikte Solana'da olduğu gibi hızlı yükseliş görebilir. Buradan bir kırılım yapacak mı? Üst trend kırılırsa hızlı bir yükseliş gelebilir. O yüzden Tron'u değerlendirmek bence şu aşamada bizim için iyi olabilir. Genel kripto para yükselişiyle birlikte. Tron 50 günlük hareketli ortalamanın da üstüne çıkmış.
Bir diğer seçenek de Ton. Toncoin de Telegram'daki projelerin gittikçe artmasıyla birlikte güzel yükselecek kripto paralardan bir tanesi listeme girdi. 5.85 dolar yaklaşık seviyesinde direnci var. Evet, önemli bir direnç. Onun da günlük grafiğine baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalamanın kırılmak üzere olduğunu söyleyebiliriz. Direnç olarak çalışıyor. Henüz kendinin üstüne atıp evet daha da yükselir dedirtmemiş. Ama üstüne çıktıktan sonra 50 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışacağı için bir tık daha hızlı yükseliş görebiliriz. Mesela Ripple örnek alalım. 50 günlük hareketli ortalamanın nasıl destek olarak çalıştığını görüyorsunuz. Bu tarz bir yükseliş gelebilir diye. Ether de aynı şekilde. Bu da önümüzdeki dönem Ether yükselişi hızlanacak mı? Ki daha sonra destek seviyeleri olarak kullanıp daha da kuvvetli bir yükseliş gelecek mi dedirtiyor bize. Şimdi Fed'in faiz kararı açıklayacağı takvimine baktığımız zaman Kasım ve Aralık ayında tekrar bir toplantı ve karar açıklaması göreceğiz. Aslında piyasada en fazla olumlu haber Fed'in önümüzdeki dönemlerde bu toplantılarda açıklayacağı kararlarda da faiz indirimine gidecek olması beklentisinin yüksek olması. İşte bu yüzden aslında piyasalarda güzel bir tablo var. Yalnız şunu da unutmamamız lazım. Hızlı yükseliş sonrası düzeltmeler, destek seviyelerine gerilemesi yükseliş trendini bozmaz. Bu yüzden bunları görebiliriz. Ve Fed'in faiz indirimine devam edeceği, bunların da traderlar, analistler tarafından olumlu yorumlandığını söylemiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara. Şimdi gelelim kripto alımına. Çok basit bir cüzdan yapmıştık. Sadece Ocak sonunda 2000 dolarlık. Bunun 4000 dolar üzerine çıktığını görüyoruz. BNB staking'i yaptığım için ekstra gelen ödüller de var. Ödüllerle birlikte onların değerinin artmasıyla, o tokenların değerinin artmasıyla birlikte cüzdan 4000 dolara çıktı. Burayı sıfırlayıp her gün 50 dolarlık aldığımız kripto paraları koyacağım. Bunu TikTok'ta da paylaşmak istiyorum. Banladığın içeriğe dön de bir bak. Neyse, şimdilik piyasa böyle. Görüşlerinizi, hangi kripto paraya yatırım yapmaya daha yakınsınız, yorumlarınızı video altına bekliyorum. Eylül ayı bizim için en azından Eylül ayının son kısmı çok daha güzel geçecekmiş gibi duruyor. Bir sonraki videoda ve sosyal medyalarda tabii görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.